Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ender 3 V3 KE modelinin alınır mı alınmaz mı ve SE ile olan farklarından birkaç tane bir şeyler bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Kullandığım bir haftalık tecrübeyle tabii ki de bunları anlatacağım size. Aşırı profesyonel bir açıklama beklemenizi istemiyorum benden. Öncelikle yazıcının kutu açılımını yapmayacağım çünkü o kadar vakit almak istemiyorum. Kutunun içinde ben size anlatayım. Kutunun içinden bir kullanım kitapçığı, gerekli olan alet edevatlar, alyan ve gerekli olan nevaleler çıkıyor içinden. Ve biraz da test filamenti çıkıyor, beyaz renk. Yanınıza bir tane daha siz kendiniz bir pakette filament alabilirsiniz. Aletin kurulumu çok basit. Kutudan çıkartıyorsunuz. İki parça şeklinde çıkıyor. Şak şak üstten geçiriyorsunuz. Kutunun içindeki USB bellekte bunun videosu bile var. Hatta YouTube'da da var. Her yerden ulaşabilirsiniz. Çok basit. Kitapçığı zaten size resmen 3 yaşındaki çocuğu anlatır gibi anlatıyor. Müthiş bir şekilde. Vidaların hepsini ayrı ayrı. Hepsi güzel. Bu konuda gerçekten inanılmaz mest oldum ben. SE modelinde de aynı, bu KE modelinde de aynı. Ama SE ve KE'yi ayıran arada dokunmatik ekran mevcut. SE'de de dokunmatik yazıyordu ama değil. Tuşlu bir ekranı var sadece. Bir tuşla her şeyi hallediyorsunuz. K modeli full dokunmatik, renkli bir ekran ve güzel. Benim gayet çok hoşuma gitti. Orada baskıyı izleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda bilgisayarda da şu an bir baskı alıyorum ve bu baskıyı da izleyebiliyorsunuz burada. Şurada gözükmüyor çünkü bunu Cura'da aldım ben. Bu dilimlemeyi Cura'da yaptım. Cura'da yaptığım için Creality'nin programında burada farklı gösteriyor. Ve izleyemiyorsunuz yani böyle nasıl katman katman yaptığını. Kendi ekranında da aynı şekilde. Creality'nin programında yaptığınız zaman güzel görüyorsunuz ama Cura'da yaptığımız zaman göremiyoruz. Önemli mi? Değil bence. Cura'da alışkınım ben. Cura'da yapmayı seviyorum dilimlemeyi. Öncelikle SE'de yapışma sorunu inanılmaz vardı. Yani ne yaptıysam ettiysem yani tableye bir sıç yapıştırıcı sürdüm, priz sürdüm, sonradan da gal sürdüm, saç spreyi, tükürdüm, her şeyi yaptım yani ama olmadı yani bir ayar tutturamadım. Ve bunda öyle bir yapışıyor ki tırnağım koptu. Yani çok pis yapışıyor. Kazınması zor birazcık. Yani yeter ki böyle yapışsın yani sökülmesin. Şu anda sabahtan beri baskı alıyorum. Hiç aralık vermeden. Sadece o arada bir dinlendiği kadar. Şu anda bir sıkıntı görmedim ben uzun süreli kullanıma, böyle aralıksız kullanımda bir şey yapacağını da sanmıyorum zaten. Şu anda Creality bence fiyat performans olarak çok güzel. Aşırı güzel. Hele ki K modeli beni mest etti. Yani 4-5 bin TL için fark için tabii ki de SE daha ucuz 4-5 bin TL ama bence üstüne biraz daha koyup KE modeli alınmalı. Aralarında farklı olarak bayağı fark var. Yani tabanı hız olarak bayağı bir farkı var. Yazılım farkı var. Ondan sonra basabildiği filament farkı var. PLA, PETG vesaire ve kafanın aşağı yukarı hareket etmesini sağlayan tek motor var. Aşağı yukarı yine. Bunda bir tane var. Karşılığında yok ve bunları kayışlarla beraber uyarlamışlar. Tablede iki tane mil üzerinde ileri geri kayışla hareketini sağlıyor. Bu da çok güzel. Akışkan bir hareketi mevcut. ABS basabildiğini iddia ediyor ama kapalı bir ortamda olursa iyi olur. Çünkü ABS'nin yavaş yavaş soğuması lazım. O yüzden dış etkenler Hızlı soğumasına sebep oluyor. ABS basamıyor diyorlar kapalı olmayan yazıcılar ama bence basar. Bence ev ortamında bir problem olmaz. Program üzerinden yazıcı bu şekilde gözüküyor. Creality'nin internetten bağlandığımız zaman Wi-Fi'ye bağlanabilen bir cihaz çünkü. Burada katman sayısını, efendime söyleyeyim bitiş saatini, işte hızını vesaire buradan görebiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Cura'da yaptıklarımız bu şekilde gözüküyor. Cura'da bastıklarımız. Creality'nin kendi programındakiler böyle gösteriyor. İşte metresini gösteriyor burada, yani ne kadar metre basmış vesaire. Bunlardan da bahsediyor bize. Burada da nozzle sıcaklığı, yatak sıcaklığı. Burada da kamera. Bu cihaza kamera takabiliyorsunuz. Ve izleyebiliyoruz baskılarımızı. Bir yazıcı almak istiyorsanız kesinlikle bu ilk tercihinizin Ender 3 V3 KE olmasını isterim. Gerçekten de çok güzel ve kusursuz baskı verebilen bir makina. Fiyatına göre hele ki. Baskı kalitesi de gerçekten de şaşılacak cinsten iyi. Böyle hat şeyleri çok belli olmuyor. Kalite olarak da gerçekten hoşuma gitti benim. Basım kalitesi cidden güzel. Sadece bu makinalarda bence en önemli şey program bilmek. Ayarlarını bilmek. Programın basacağınız malzemenin ayarını bilmelisiniz. Bence en önemli kısım burası. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.